Hani böyle bir araba gelsin perona, ben farkı neyse vereceğim ve yolculuk yapacağım. V I P bir şekilde yolculuk yapacağım. Herkese selamlar ve sevgiler. Yine çok farklı bir otobüsle beraberiz. Samsunspor'un takım otobüsüyle beraberiz. Gerçekten bunu çekmek için çok çok uğraştık. Buradan destek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi bu araç neden özel? Ben biliyorsunuz birçok takım otobüsü çektim. Buna milli takım otobüsü de dahil. Milli takımın otobüsü açıkçası bunun kadar gelişmiş değil iç dizayn olarak. Bu aracın muadillerine baktığımız zaman iç dizayn olarak Bayern Münih'te var M A N, Lions Coach. O eski kasa ama onun içi, içi V I P. Bir de Barcelona'da var. Onun da içi farklı. iki bin on sekiz model bir otobüs. iki bin on dokuzda geldi Samsunspor'a. İç kısmı gerçekten beni benden alıyor. Şimdi bu kasa iki bin on yedide piyasaya çıktı biliyorsunuz. iki bin on yedi Busworld'de tanıtıldı. Lansmanı yapıldı. M A N D yirmi altı yetmiş altı kodlu motoru var bu aracın. Bu motor dört yüz kırk beygir güç üretebiliyor. on iki metreliği var, on üç metreliği var, on dört metreliği var. on ikili, on üç metreli iki akslı, on dört metreliğine baktığımız zaman o da üç akslı. Türkiye'de üç akslı var Özkaymak Turizm'de. iki tane. Ben sadece onları biliyorum orijinal olarak. Belki de sayı olarak daha fazla da ben iki tane olarak biliyorum. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltebilirsiniz. Bu araç yanımıza gerçi tabii ki on üç metrelik bir araç. Motor detaylarından bahsedecek olursak altı silindir, iki bin üç yüz Newton metre gücü var bu aracın. on iki ileri M A N'ın otomatik şanzımanı yer alıyor. Şimdi gelin mesela bagajlarına bakalım. Bagajında diğer araçlardan farklı olarak neler var? Ondan sonra hemen içerisine girelim. Aslında bu tarafın böyle çok bir farkı yok normal M A N'dan. Bu taraf normal standart. Tabii bagajı alçak bu aracın. üç nokta yedi metrelik bir yüksekliği var. on üç metre olduğunu zaten söylemiştik. iki buçuk metrede genişliği var. Burada invertör var. Zaten bir bagajı bir bölmeyi komple invertör kaplamış. Burada da baktığınız zaman tuvaletin olduğu kısmı görüyorsunuz. Burada da tuvalet var. İçeriye geçince detaylı olarak gösteririz. Sağ taraftaki iki alan invertör var. Aracın tuvaleti iki bölmeyi komple kapatmış. Sol tarafta herhangi bir şey yok. Ya tabii aracın bagajı yüksek değil. Aracın dışı bu şekilde. Gelin içerisine geçelim. Asıl kısım içerisinde. Arkadaşlar şimdi geldik aracın kokpitine. Kokpitinde açıkçası orijinalinden farklı olarak baktığımız zaman direkt burada aracın çakar sisteminin ünitesi yer alıyor. İşte yukarıdaki aynı zamanda tavanı vesaire de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada aracın işte kornası var. Böyle baktığınız zaman buradan da kornasını ayarlayabiliyorsunuz. İşte burada multimedya ekranı var. İşte bagaj kilitlerini açıp kapatabiliyorsunuz. Ön kapı, arka kapı, tuvalet açıp kapatabiliyorsunuz. İşte üç ışıklandırma, korna ayırıcı işte.
Motor start stopu var. Vites kumandamız burada. on iki ileri otomatik şanzıman olduğunu söylemiştik. Direksiyon, MAN'ın klasik direksiyonu. Dijital kokpit geldi yeni kasalarında artık iki bin yirmi dört yılında bence onu yakında göreceğiz diye düşünüyorum. İşte cruise kontrol düğmeleri, işte multimedyayı kontrol edebiliyorsunuz buradan yine. Onun dışında işte şerit takibi açıp kapatabiliyorsunuz. Yine burada işte mesafe, öndeki araçta mesafeyi otomatik fren mesafesini ayarlıyorsunuz. Takomuz burada. İşte far kumandası, park freni, onun dışında işte yukarıdaki güneşlikler, işte camı indirip kaldırabiliyorsunuz. Burada bir takım düğmeler yer alıyor. Şimdi asıl kısma geçelim. Arka tarafa, asıl kısım orada. Recep abi merhaba.
Merhaba.
Aracın kaptanısın.
Evet.
<laughs> Araç senden sorumlu.
Yeah. Aynen yirmi altı seneden beri burada hizmet veriyoruz.
Maşallah diyelim. Güzel araba.
Evet.
Valla sen de güzel kullanıyorsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Eline koluna sağlık. Arabaya da güzel bakıyorsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Dedik ki aracı en iyi bilen anlatır.
Evet.
Aracı sen de iki bin on dokuzdan beri mi kullanıyorsun bu aracı?
iki bin on dokuzdan beri ben kullanıyorum bunu.
En iyi sen anlatırsın.
Yani ondan önce de tabii ki arabalarımız vardı ama başkanımız geldi. Her şeyi yani gerçekten dört dörtlük güzel şekilde yaptı yani gerçekten.
Mesela ilk olarak koltuklardan başlayabiliriz. Şimdi mesela burada koltuklarda neler var?
Evet.
Bize anlatabilir misin mesela?
Bu koltukların e, normalde bu araba elli beş elli altı kişilik.
Hı hı.
Ama biz bunu futbolcularımız rahat etsin diye biz bunları otuz sekize düşürdük arabayı.
Evet. Evet.
Projede her şeyini işlettik.
Hı hı.
Koltuk araları bayağı geniş, yatak gibi oluyor.
Evet.
Bunlar da ayaklarını uzatabiliyorsun, şey yapabiliyorsun.
Hı hı.
İhtiyaç kahvesini, kahvaltısını, bir şeyini yaparken, uzun seyahate giderken bunları açabiliyorsun.
Hı hı.
Kahvaltısını, çayını mayını içiyor. İstediği zaman da böyle yatırıp koltuklarıyla beraber rahat yine bir yolculuk yapabiliyor yani.
Hı. Şurada priz ve U S B görüyorum birer tane.
Onlar fişleri, U S B'leri hepsi mevcut yani arabada komple.
Evet. Yukarıda da televizyonları var bunlar.
Televizyonlar, beş tane televizyon var hemen hemen. Onlar da yukarıdan karşılıklı isterse dönük masalarla beraber rahat gene seyredebiliyor yani.
Evet, yani şuraya arkaya doğru gidebilirsek mesela hani şurada, burada mesela bir masalı koltuk var dörtlü karşılıklı.
Tabii. Evet. Bazı arkadaşlar var mesela grup halinde oturanlar böyle o istediği zaman burada karşılıklı oturuyorlar.
Hı hı.
Yani istediği gibi masasında muhabbetini yapabilirler. Güzel bir yolculuk oluyor yani.
<laughs> Çok güzel vallahi, araba güzel ya.
Aynen aynen. Evet.
Yani insanın yolculuk yapması gerek.
Mesela burada ihtiyaçlarımız için dolaplarımızı yaptırdık.
Hı hı.
Kahvelerimizi, çaylarımızı, bardaklarımızı ihtiyaçlar için.
Evet.
Arka V I P salonda da böyle çekmecelerimiz var.
Her tarafı doldurmuşsunuz çekmeceyle. Vallahi güzel olmuş.
Aynen aynen.
Şimdi burası mutfak kısmı. Asıl kısım burası.
Aynen burası mutfağımız.
Hı hı.
Burada ihtiyaçlarımız, çayımız, kahvemiz, cappuccinosu, şu su, bu su, ne istiyorsanız hepsi var. Buralarda. Burada cappuccino makinaları, mikrodalga fırını, özel buzdolaplarımız burada ihtiyaçlarında kullanabiliyor.
Hı hı.
Çöp yerimiz burada, kettle'ımız, her şeyimiz dört dörtlük.
Evet.
Yani gerçekten rahat ve dizaynlı bir araba yani.
Evet.
Burada tuvaletimiz var.
Hı hı.
Lavabosu, peçeteli. Yalnız küçük su için kullanılıyor bu.
Evet, evet.
Yani şey olarak güzel. Yolda hani fazla durmaya falan ihtiyacı olmuyor.
Hı hı.
Zaten bildiğiniz gibi aşağıda yine yatak yeri var. O normal bildiğiniz şeyler.
Orijinal. Orada herhangi bir değişiklik yok.
Burada da yine bir aynı şekilde karşılıklı masası var.
Hı hı.
Burada da bir grup şeyi var. Burada da V I P salonumuz var.
Hı hı.
Burada da topçularımız burada rahatça oturuyor grup şeklinde. Burada mesela televizyonda ne istiyorlarsa şey yapabiliyorlar, seyredebiliyorlar.
YouTube'u var, Netflix'i var.
YouTube var, Netflix var, Dijitürk var, uydu sistemi var. <laughs> Yani yok yok var. Her şey var.
Aklınıza gelebilecek her şey var.
Yani rahat. Bunlar e, masalarımız buradan düğmeleri var. İstediği zaman boyuna göre açıp kapabiliyor. Şarteli şu anda aşağıdan açmamız lazım.
Hı hı. Ama yükselip alçalabiliyor.
Yani yükseliyor, alçalıyor. Ayrıyetten başkanımız bunlara sünger yatak yaptı. Bunlar böyle açılıyor.
Hı hı.
Açıldıktan sonra sünger yataklarını buraya koyuyorsunuz. Burası nereden baksan dört beş kişilik uzanabileceği yatak oluyor. Aynen.
Sakatlanan yolcular için.
Şu masalarda da aynı şekil. Onların da aynı süngeri var uzanmaları için.
Hı hı.
Bunların da kalkma. Burada ayrıyetten yine dolaplarımız var. Çekmeceli dört tane.
Vay maşallah.
Koltuk altlarında. Her türlü ihtiyacı, seccadesi, bilmem nesi, ne istiyorsa hepsi tedarikli.
Vallahi maşallah diyelim ya.
Ondan sonra zaten arabamızda renk konvertörü var.
Hı hı. Renk değişimi yok.
Daha farklı bir sistemi var. Yani gerçekten güzel. Yani seyahat etmek, arabayı sürmek bayağı farklı yani.
Dolu dolu bir araba. Dolu dolu bir araba. Vallahi Recep abi ağzına sağlık.
Evet. Siz de sağ olun.
Ben şöyle bir kısaca göstereyim, ondan sonra videoyu bitiririz zaten.
Tamam.
Arkadaşlar nasıl güzel araba değil mi? Recep abi bize anlattı valla. İnsanın bunda yolculuk yapası geliyor. Tabii ben bunda bir yolculuk yaptım. Hani <laughs> size de umarım böyle bir araçta yolculuk yapmak nasip olur diyelim. Bakın televizyonlar az önce arkadan görmüştük. Zaten detay görüntülerde siz birçok şeyi daha rahat bir şekilde göreceksiniz. Yani baksanıza ya, çok güzel. Ya çok güzel. Mesela böyle bir aracın açıkçası Peron'a gelmesini istiyor musunuz? Mesela böyle bir araç Peron'a gelse, böyle bir araç Peron'a gelse ekstra farkla yolculuk yapmak ister misiniz fiyat farkıyla? Bunu yorumlarda belirtiniz. Ben çok merak ediyorum. Hani böyle bir araba gelsin Peron'a, ben farkı neyse vereceğim ve yolculuk yapacağım. V I P bir şekilde yolculuk yapacağım diyor musunuz? Bunu çok merak ediyorum. Yani şimdi üst ışıkları mesela, üst ışıkları şuradan, şuradan mesela farklı farklı, bakın gördüğünüz gibi farklı farklı kombinasyonlarda yakabiliyorsunuz. Arkadaşlar evet, videomuz bu kadardı. Samsun'a geldik. Açıkçası bir beğeninizi alırız. Aracı çektik. Koltukları aslında koltukları anlatmadık ama oturalım. Bir test yapalım.
Şöyle mesela. Böyle ayağınızı uzatabiliyorsunuz. Mesela şunu açalım. Bakalım. Bakın böyle. Açtığınız zaman böyle oluyor. Prizimiz var orada. Sizce nasıl? Rahat ha, güzel. İstediğiniz gibi arkaya da yatırabilirsiniz. Şöyle. Oh, güzel oldu. Üst yolcu bölmesinde bir fark yok zaten. Evet arkadaşlar, araç bu. Sizce nasıl olmuş? Güzel mi olmuş? Yorumları bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Güle güle.